Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, şöyle bir aklınızdaki kişileri hemen düşünün arkadaşlar. Tamamen odağınızı onlara verin. Onunla ilgili bir okuma yapacağız. Bakalım nasıl bilgiler bize çıkacak. Bilinçaltı okuması yapacağım. E, kolektif videodur. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz. Takip eden, etkileşimde bulunan, yorum yapan arkadaşlarıma kocaman teşekkürler ediyorum şu, şimdiden. Ee, ne kadar çok beğeni, ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok yayılırız, o kadar çok kitleye ulaşırız ve o kadar kişinin de ruhuna dokunuruz arkadaşlarım. Alma verme dengesi için bunu istiyorum sizden. Bir de kişisel danışmanlık almak için profilimdeki WhatsApp iletişim hattından bana yazabilirsiniz. Burada mecburi bir ayrılıktan bahsediyor. Birileri mi acaba sizi ayırmaya çalıştı ya da o mu böyle düşünüyor? Şunun yüzünden ayrıldık, bunun yüzünden ayrıldık. Elimizde olmayan imkanlardan dolayı bitti. Bakın kılıç altılısının yanına kule kartı geliyor. Kupasının altına e, aşk kartı geldi ya. İki tane hayal kartıyla balık kartı geldi. Harika, harika. Şimdi on, o sizinle ilgili bir kere e, ilk söylediği şey ne biliyor musunuz? Çok baskın karakter olmanız. Enerjiniz çok yüksek olabilir son zamanlarda. E, kendinize daha fazla güveniyorsunuz. Daha fazla cesursunuz, daha korkusuzsunuz ve artık hayatınızda ne yapmak istiyorsanız o yönde ilerlemeye dair bir takım e, kararlar söz konusu olabilir. Şimdi enerjiniz, auranız da bu arada çok yüksek. Ee, ona yansıtmış olduğunuz çekiminiz çok ağır olarak gözüküyor. Yani fazla olarak gözüküyor. E, fakat bu kişinin e, bir takım sorumluluklarından dolayı ya da ilişkinin sorumluluğunu alamasın, alamamasından dolayı bir sonlanma yaşanılmış. Ve sizi birazcık sıradanlaştırmış olabilir. Yani herkesmişsiniz gibi ötekileştirmiş e, olma e, durumu var burada. Fakat tabii ki e, bu sizin ilişkiniz içindeyken, peki ilişki bittikten sonra her şeyin tam tersi olduğunu, aslında sizin onda çok öneminiz olduğunu, sizin bir duruşunuz olduğunu, hani biraz önce saydım ya, e, Bunun farkına varmak onda bir yıkım oluşturmuş. Ve şu şekilde bir ya bir bahane altına sığınmak ya da gerçekten de bir başkası yüzünden bu ilişkinin bitirildiğiyle alakalı bir kanaat gelme gibi durum gö-, e, gözüküyor arkadaşlar. Çok fazla hayal ediyor sizi. E, çok fazla, e, korku, tedirginlik enerjisi de hakim aynı zamanda. Bunun, korkunun temelinde ne var? Ee, sizin onu bitirmeniz var. Sizin enerjiniz, sizin kararlarınız, belki işte kendinizi iyileştirirken daha artık, e, manevi olarak kendinizi geliştiriyor olabilirsiniz. Ne bileyim, belki meditasyon yapıyorsunuz, belki ibadet ediyorsunuz. Bir şekilde kendinizi o eski ruh halinizden, e, al-, almışsınız, farklı bir yere koymuşsunuz. Eski siz, şimdiki siz olarak arkadaşlar. E, şimdi burada kişi diyor ki ben bir yüzleşme istiyorum. Bugüne kadar üstümde taşıdığım, sırtımda taşıdığım tüm yükleri artık bırakmak. Ne hissediyorsam, ne diliyorsam ya da neyi neden yaptıysam bunları net bir şekilde ona dökmek istiyorum. Yani içini dökerek aslında rahatlama gibi bir düşünce söz konusu. Fakat bunu yaparken koşullu bir şekilde. Atıyorum, ben seninle konuşacağım ama bunun sonrasında sen de böyle yapacaksın. Ben şimdi konuşacağım ama sen hiçbir şekilde ağzını açmayacaksın. Sadece dinleyeceksin. Ben sana bunu anlatacağım ama sen sonunda dönüp arkanı gitmeyeceksin. Yani bir şekilde bir yüzleşme, bir iletişim durumu söz konusu. Çünkü kişi uyanışa geçmiş. Çünkü kişi artık bir şeyleri sırtında taşımaktan e, yorulmuş arkadaşlar. İlerlemek istiyor, ilerleyemiyor. E, bunu yapması için ne yapması lazım? Sizinle konuşup önce o yüklerden arınıp sonrasında kupa asıyla birlikte sizinle duygusal olarak yeni bir başlangıç yapma gibi bir istekten bahsediyor. Bilinçaltında bu var. Fakat şimdi burada sizin arkanızda bırakmanız gereken bir takım konular da var. Ya da kişinin bırakması gereken, ayrılması gereken bazı konular, kişiler var. Bunları eğer ki yapabilirse, gerçekleştirebilirse, düşüncelerde var çünkü böyle bir şey. Ama hayata geçirme konusundayken sonuç değişebilir. Biz bir şeyi isteriz, niyet ederiz ama onu, e, aksiyona geçmekte belki de net olamayabiliriz. Evet, bunu istiyorum ama şartlar uygun değil dediğimiz durumlar olabiliyor. O işte şartları uygun hale getirebilmek için belli bir zamanın da geçmesi gerektiğini düşünüyor burada. Burada, e, geçtiğimiz süreçlerde bakın akıl arkada, düşünce arkada aslında. Aynı zamanda sizde de evet dik bir duruşunuz burada var fakat, e, harekete geçemiyorsunuz. Bir, e, kendiniz yolunda geçiyorsunuz ama ona dair geçemiyorsunuz. Neden? Korku var. Neden? Belki öfke var. Değnek kraliçesi kartı öfkelidir de, e, hırslıdır da.
Ego da vardır tabii zaman zaman. Neden? Burada çünkü çok fazla hayal kırıklığı yaşatılmış. Yani altında gelen kartlar bize sebebini, şeyini anlatıyor zaten. E hadi devam edelim. Ee, neyi bırakacaksın? Nerede destem ya? Hah. Bir tanesi döndü. Eski inançlarını bırakacak. Eski davranışlarını, eski tutumlarını bırakıp bu ilişkiye sahip çıkmak istiyor bu kişi. Dünya kartı, değnek ası. Evet, bakın gene bir kupa sekizlisi. Bir şeyleri arkasına dönüyor bu kişi arkadaşlar ya. Anneciğim iyi geceler, Allah rahatlık versin. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Ee, bu kişinin arkasını dönmesi gereken bir şeyler var ya da bir inanç var. Ona iyi gelmeyen bağımlılıklar, alışkanlıklar da olabilir. Onları geride bıraktığında sizinle daha heyecanlı, daha hareketli, daha istekli bir ilişki yaşayabileceğini düşünüyor. Ve dünya kartı tamamlanmaktır zaten. Daha resmi bir ilişkidir Aziz'le yan yana geldiğinde. Artık böyle öylesine ilişkiler değil de tecrübelerden doğan, daha merhametli, daha vicdanlı, daha yüzleşmeci, net bir şeyler istiyor. Sağlamlık istiyor. Aziz kartı sağlamdır da, manevi gücü de çok yüksektir. Bu, e, bize bundan da bahseder. E, elinde böyle feneri, bazı yollar, bazı ilerlemeler istiyor. Bakın kavuşma kartı. Bitmesi gerekenleri bitiriyor. Sizinle ilgili bir merakı var. Güneş kartı, yıldız kartı. Daha ne diyeyim? Bakın bağımlılık kartı da deste altı. Bağımlılıklarını bırakıp aranızdaki olumsuzlukları şöyle bir geride e, sünger çekip onun sonrasında sizinle bu kişi ışıl ışıl, e, böyle parlayan, birbirinizi takdir eden, birbirinizi onaylayan, o heyecanı, aşkı, masumiyeti, uyumu yakalayabileceğiniz bir tamamlanma istiyor arkadaşlar. Niyet, istek belli. Bir de bu arada kişi sizi de çok merak ediyor. Bir stoklama enerjisi de var. Şey, değnek ası kartımız da geldi. Hayatınıza canlılık gelebilir canlarım. Ee, kurduğunuz hayallere kavuşabilirsiniz Rabbimin izniyle inşallah. Birin ve bütünün hayrına olsun tabii ki. Yani ne hayalleriniz ne, ne kuruyorsunuz acaba? Ee, en çok neyi olsun istiyorsunuz hayatınızda? Ee, bunları bir düşünün bakalım, yazın neler varmış, kimlerin hayalleri neymiş bana yazabilirsiniz. Ee, sormamı istediğiniz sorular olsa, olursa eğer ki onları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. E, hype'lemeyi de unutmayın lütfen. Ücretsizdir. Yorum yap kısmından oradan hype'leyebilirsiniz canlarım benim. Hoşça kalın.